Şairlerin kadına bakış açısını anlatan şiirlere yer verdik. Şiir duyguların dili ise eğer, kadınların şiir yazmamış olmaları mümkün mü diye bir soru geliyor akıllara. Programımızın bu bölümünde kadın şairlerin kadına, aşka, dünyaya bakış açılarına yer vermek istiyoruz. Sevgili Nazan Vurgun.
Tam göğsünüzün ortasında bir yeriniz acıyacak. Evinizin sizi içine sığdıramayacağı kadar dar olduğunu fark edeceksiniz. Sokağa fırlayacaksınız. Sokaklar da dar gelecek. Tıpkı vücudunuzun yüreğinize dar geldiği gibi. Ne denizin mavisi açacak içinizi, ne de pırıl pırıl gökyüzü. Kendinizi taşıyamayacak kadar çok büyüyecek, bir yandan da kaybolacak kadar küçüleceksiniz. Birileri sürekli bir şeyler anlatacak size. Yaşamak güzel, boş ver, unutulur. Siz hiçbirini duymayacaksınız. Gözyaşlarınızdan etrafınızı göremez hale geleceksiniz. Ondan ölmesini isteyecek kadar nefret edecek, az sonra kollarında ölmek isteyecek kadar çok seveceksiniz. Biri içinizdeki acıyı söküp atabileceğinizi söylese kaçacaksınız. Aslında kurtulmak istediğiniz halde o acıyı yaşamak için direneceksiniz.
Herkesi ona benzetip kimseyi onun yerine koyamayacaksınız. Hiçbir şey oyalayamayacak sizi. İlaçlara sığınacaksınız. Birkaç saat kafanızı bulandıran ama asla onu unutturamayan ilaçlar. Uyumak zor. Uyanmaksa kolay olacak. Sabahı iple çekeceksiniz. Bazen de hiç güneş doğmasa diyeceksiniz. Ne geceler rahatlatacak sizi, ne de gündüzler. Ölmeyi isteyip ölemeyeceksiniz. Belki çivi çiviyi söker diye can havliyle önünüze çıkana sarılmak isteyeceksiniz. Ama nafile. Düşüncesi bile tahammül edilmez olacak. Bir daha sevmemeye yemin edeceksiniz. Yaşadığınız şehri terk etmek isteyeceksiniz. Ama onunla bir gün bir yerde karşılaşma umudu işte bu umut sizi gitmekten alıkoyacak. Gitgeller içinde yaşayacaksınız. Tabii buna yaşamak denirse. Razı mısınız bütün bunlara? Hazır mısınız sonunda ölüp ölüp dirilmeye? O halde aşık olabilirsiniz. Pakize Suda. Hayırlı akşamlar.